Mutlu günler, gündemin önemli haberlerini şöyle bir yana bırakarak haftaya yapay zeka konu başlığıyla devam edeceğiz. Gündemimizi oluşturacağız çünkü neden? Dünyanın gündemi yapay zeka iken bizlerin gündemi hala yapay zeka dışındaki her şey olarak devam ediyor. İşte bu yüzden de ilk konumuzu eğitimde yapay zeka olarak aktaracağız ve Doğuş Üniversitesi öğretim görevlisi Ali Batuhan Yıldız bugün bize eşlik edecek, sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Tabii biz sizi daha önce de programa davet etmiştik, gelmiştiniz.
Evet.
Ama ilk defa izleyenlerimiz de vardır illaki. Onlara kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Ali Batuhan Yıldız, öğretim görevlisiyim. Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda. Aynı zamanda İnternet ve Ağ Teknolojilerinin de program başkanı olarak görev yapmaktayım. Yapay zeka, veri bilimi, veri madenciliği, internet güvenliği gibi alanlarda bilimsel ve akademik çalışmalarımı yürütmekteyim.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Evet. Yapay zeka eğitimde nasıl bir dönüşüm sağlıyor Batuhan Bey?
Yapay zeka şu an eğitimde şöyle bir dönüşüm sağlıyor. Artık öğrencilerin bireysel öğrenme hızlarına göre bireyselleştirilmiş öğrenmeyi destekleyen sistemler kurulmakta. Yapay zeka bu rolde en etkin süreçlerini optimize etmektedir.
Evet, bu süreci iyi yönetmek gerekiyor sanırım.
Tabii ki.
Tabii yapay zeka ile beraber destekli bazı platformlar var. Bunları işte sağladığı avantajlar da çok önemli.
Tabii.
Bunlar nedir tam olarak?
Burada tabii ki yapay zeka destekli platformların öğrencilerin bireysel öğrenme hızlarına göre adapte edilebilen sistemler olduğu müddetçe aslında bireyselleştirilmiş öğrenme artık yapay zeka asistanlarıyla beraber kişinin bireysel öğrenme hızını ve performansını takip eden, akademik başarı performansıyla ilişkilendirebilen bir platformlar haline gitmektedir. Burada özellikle şu an gündemde kullanıldığı uzaktan eğitimin LMS dediğimiz sistemler bu işlerde aktif rol oynamaktadır.
Hı hı.
Buna da aslında çok çabuk uyum sağlıyor toplumumuz, değil mi?
Tabii ki toplumumuz teknolojiyi benimseme konusunda, entegrasyon konusunda seviyor. Çünkü yeni nesil artık teknolojinin içerisinde doğuyor. Teknolojinin içerisinde doğan bir nesil sanallaştırılmış denilen içeriklere daha çok adapte olabiliyor.
Hı hı. Tabii bunu daha çok entegre edebilmek ve onlara öğretmek asıl meselemiz ve asıl yavaş giden sorunumuz sanırım bu, değil mi?
Tabii. Evet. Ya aslında buradaki problemimiz şundan, benimsendikten sonra kişilerin biraz daha bununla ilgili eğitim alması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü veri gizliliği bu konuda en önemli olan nokta. Bunu iyi kullanabilen sistemler de var ama biz genellikle ucundan yakaladığımız için tam adapteli bir bireyselleştirilmiş öğrenme henüz öğrencilere aktif sunmuyoruz.
Hı hı.
Tabii bunu sunan büyük platformlar var ama eğitimin her kademesi şu an bireyselleştirilmiş öğrenmede yapay zekayı aktif kullanamıyor. Evet, kullandıkları noktalar var. Sanal asistanlar, ChatGPT ama aslında bu tam anlamıyla yapay zekayı aktif kullandığımız nokta değil. Yapay zeka öğrenme analitiğiyle birlikte işin içerisinde devreye alındığında daha da başarılı bir noktaya gelir. Biz şu an ucundan yakalamaya devam ediyoruz.
Evet, bu yapay zeka destekli eğitim platformlarında bir de karşılaşılan bazı etik sorunlar da var sanırım. Bunlar nelerdir?
Tabii ki. Ya burada aslında etik sorunlar, şunu bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi biz kullanıyoruz ama kişisel mahremiyet bilgilerimiz de burada yöne çıkıyor.
Hı hı.
Bu kullanılan platformların hepsi de open source platformlar. Kendi mahremiyet bilgilerimizi dışarıya sunduğumuz için open source kaynaklarda gizlilik ve mahremiyete oldukça önem vermemiz, yani vermemiz lazım. Yani herkes kendi etik kişisel bilgilerine bu konuda sahip çıkmalı.
Çok doğru.
Yani sahip çıkılmadığı müddetçe, denildiği gibi veri gizliliği olmadığı müddetçe her kişisel bilgilerimiz, banka şifreleri, diğer kişisel bilgilerimiz başkaları tarafından erişilebilir noktaya ulaşmış oluyor.
Hı hı. Evet. Tabii burada yapay zekâda öğretmenlerin de rolü çok önemli sanırım.
Tabii.
Burada öğretmenlere nasıl görevler düşüyor?
Aslında yapay zeka ile birlikte öğretmenleri bazı angaryalardan kurtarılmış olacak. Bu angaryalar neler olabilir?
Hı hı.
Öğretmenlerin sürekli tekrarlayan bazı evrak işleri var. Bu evrak işleri artık tamamıyla yapay zeka destekli sistemler tarafından ortadan kaldırılarak daha çok bireysel işlerine yönelmeye, öğrencilerin takibini olanak sağlanacak. Şimdi bir öğretmenin bütün öğrencilerini takip etmesi zor ve bunun üzerine bir evrak işi eklenirse öğretmen öğrencileriyle olan ilgisi tamamen azalmış olacak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama yapay zeka destekli sistemler bunu ortadan kaldırırsa öğretmen öğrencilerin bilgi performanslarını destekli sistemlerden bilgi edinerek bireysel öğrenme hızını destekleyici etkenlerde bulunabilecek.
Kesinlikle. Yani bu ne demek olacak? Ek derslere, ek öğretmenlere, okul saatinden sonra anlaşılmayan konular ya da işte öğrenilmeyen diğer başlıklar için ayrıca bir zaman konusuna ihtiyaç yok demektir sanırım.
Evet. Bu dediğin nokta çok doğru aslında.
Hı hı.
Çünkü biz aslında öğrencilerimizin nelerde eksik olduğunu tam tespit edemiyoruz. Şu an sınava hazırlanan öğrenci gruplarının birçoğu sürekli harıl harıl ders çalışıyor.
Evet.
Performanslı bir şekilde soru çözüyor. Ama problem çözdüğü sorunun nerede eksiklik olduğunu bilmeden çözmesi. Temel eğitimde başlanıldığında, yüksek öğretime kadar takip edildiğinde öğrencinin eksikliklerini de bilerek ve bu eksiklikleri destekleyici bir şekilde devam edildiğinde daha başarılı bir nesile doğru ilerleyecektir.
Evet, umut ediyoruz tabii ki de bu birazcık daha ivme kazanır. Tabii gelecek teknolojilerde eğitim çok önemli. Burada tabii hangi yeni teknolojileri de hayatımıza dahil edebilir sorusu da şöyle hemen bir gözümüzün önünden geçiyor.
Tabii.
Neler yaşıyoruz, neler yaşayabiliriz?
Şu an teknolojide yenilik olarak kastedildiğinde özellikle ben yapay zeka için konuşursam, yapay zeka destekli sistemlerin arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik gibi blok zincirli tabanlarla entegrasyonu gerçekleştiğinde artık daha da kuvvetli bir teknolojik gelişim ile öğrencilerin öğrenme performanslarını daha da iyi yansıtabilecek. Örnek olarak şunu söyleyeyim. Bir fen bilimleri konusunda arttırılmış gerçekliğin içerisinde bir yapay zeka destekli sistem katılırsa öğrencinin aynı ortamda öğrenmesi daha da bir başarıya götürmüş olacak. Çünkü öğrenci yaşadığı ortam içerisinde öğrenilmesi onun öğrenme performansını arttıran bir etken olacaktır.
Tabii bunlarla beraber aklımıza bir de şu soru geliyor her defasında yapay zeka dediğimizde herkesin merak ettiği ve yapay zeka bizim işimizi elimizden mi alacak sorusu. Yani bunu eğitimciler de sorabilir.
Evet.
Normal mesleki anlamdaki diğer mesleklerde de yine aynı şey geçerli. Buna nasıl bir yorum katabiliriz? Yani gerçekten de yapay zeka işimizi mi alacak?
Bu soruyu geçen seferde de konuşmuştuk.
Evet.
Aslında şu var, bence ben şunu söyleyeyim, bütün meslek kollarında artık yapay zeka teknolojileri bir yerde kullanılmaya başladı.
Hı hı.
Ama artık geçen Türkiye Yapay Zeka inisiyatiflerinin de gerçekleştirdiği bir Türkiye Yapay Zeka Zirvesi vardı.
Hı hı.
Yandex'in CEO'su şöyle bir cümle kullandı. Dedi ki, artık yapay zekayı işimizden elimizden alacak sorusu şu şekilde değişti. Yapay zekayı iyi kullanabilenler mi işimizi elimizden alabilecek? Çünkü artık bütün sistemler yavaş yavaş yapay zekaya entegre oldu.
Çok doğru.
Artık iyi kullanabilenler işi elimizden alacak.
O yüzden de yapay zekayı takip edebilmek ve onunla ilgili mesleki bütün her şeyi öğrenmek gerekiyor.
Tabii. Evet.
Zaten geldiğimiz şu noktada Bununla ilgili bir sürü çalışma var.
Doğru.
Birçoğuna yetişemiyoruz ya da birçoğundan bir haberiz ama dünyanın gündemine de oturan bir diğer başlık vardı aslında. Bir de ondan bahsetmek istiyorum ben. DeepSeek ile ilgili Çin'in yapay zekası olarak dünya gündemine oturan, piyasaları sarsan, bir anda herkesi böyle afallatan bir olay vardı.
Evet.
Biraz ondan bahsedebilir miyiz? Aslında DeepSeek'le ilgili de tabii bazı olumlu ya da olumsuz yorumlar da var ama genel anlamda bu çıkış bence çok kıymetli.
Şimdi tabii. Şimdi geçen haftalarda, daha doğrusu Ocak ayının son haftası bu patlamayı yaşadı.
Hı hı.
Kimse DeepSeek diye bir uygulamanın varlığından daha önce haberdar değildi. Yani Çin bunu kendi kapalı bir kutu olarak geliştirmeye odaklı.
Hı hı.
Herkesin şu an yaygınlıkla kullanıldığı, halk tabirinde de belirtildiği gibi ChatGPT. Herkes ChatGPT'ye alışmıştı. Ama DeepSeek diye bir online bir LLM hizmetinin kimse farkında değildi. Geçen haftalarda çıkışından itibaren artık Apple Store'da OpenAI'yı bile geçerek birinci sıraya yerleştirdi. Bu birinci sıraya yerleşmesiyle birlikte tüm dünya artık bu konuyu konuşuyor. Konuşmasının sebebi büyük firmalar Meta Group, Amazon, Nvidia gibi firmalar artık değer kaybetmeye başladı.
Hımm.
OpenAI gibi. Onların hisse senetleri düştü. Bu Çin'in çıkarttığı kapalı kutu olan bir OpenAI servisinin, yani daha doğrusu DeepSeek'in hem ücretsiz olması kullanıcıları, OpenAI'ya bir ücret ödüyoruz. DeepSeek hem açık kaynak kodlu hem de ücretsiz bir platform ve istediklerimizi anında daha kaliteli bir cevaplar üreterek hizmet sunabiliyor. Çin'in bu yaklaşımı herkesi ve dünyanın gündemine oturtan bir olay oldu. Tabii ki bunda büyük firmaların para kaybı çok şiddetli olunca da dünya bu konuyu kaybetmemek için uğraşıyor şu an.
Değil mi?
Herkes zaten artık teknolojinin bir savaşı olan LLM'ler artık ülkeler için önemli bir noktada.
Evet, zaten artık savaşları ya da işte gelişimleri ya da diğer her şeyi yapay zekâdan ve teknolojiden beslenerek sürdürüyoruz.
Evet.
Tabii burada sizlerin öğrencileri bu konulara vakıf ama genel anlamda bütün öğrencilerin bu konulara vakıf olması gerektiğini ve bu konuların aslında en alt tabakadan en üst tabakaya kadar eşit derecede artık aktarılması gerektiğini ifade etmek istiyoruz bizler de. Bu yayını da aslında bu şekilde açtık ve bu şekilde de devam etmesini istiyoruz. Siz son olarak öğrencilerinize ve şu anda izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben bu konuda şunu söylemek isterim. Teknoloji sürekli ilerleyen bir konumda.
Alanınız ne olursa olsun, alanınızla ilişkilendirilen teknolojik ürünleri takip etmeyi asla unutmayın. Çünkü teknoloji her işle artık entegrasyon içerisinde. Bunun adı yapay zeka olur, bunun adı uzman sistem olur. Yapay zeka günümüzde artık 20. yüzyıl, yani 2020'lerin sonunda artık yapay zeka diye kavramlandırılıyordu. Ama aslında evveliyatı 1950'lere dayanıyor. Yani zeki makinelerle, Alan Turing'in konuşmalarıyla başladı.
Hı hı.
O yüzden işinizde olan bütün teknolojik ürünleri benimseyin, öğrenin, bilgi sahibi edinin. Benim tavsiyem öğrencilerime ve izleyenlere bu olur.
<laughs> Evet, bizler de tabii ki de buradan payımızı alıyoruz. Yapay zeka ile ilgili bazı bizler de şeyleri kullanıyoruz. Özellikle seslerle ilgili. Çok fazlaca aslında yararını görüyoruz. Zararı ile ilgili de tabii ki de söylenen birçok şeyler oluyor ya da işte bilgi eksikliği ya da acaba şöyle mi olur, böyle mi olur yorumlarıyla. Ama ne diyoruz? Geri kalmayalım. Sizin aktardığınız gibi yapay zekayı kullanamayanlar ve kullananlar olarak ikiye ayrılmış olacağız. Bu yüzden de bence elimizi çabuk tutalım. Değerli izleyenlerimiz, veda ediyoruz böylelikle. Gündemin en önemli başlığını yapay zeka olarak oluşturduk. Bu hafta da bununla ilgili çok defa konuşacağımız başlıklar olacak. Son olarak Mersin için hava durumu haberleri ekranlarınızda. 3 Şubat Pazartesi tarihli hava durumu haberlerini aktarıyorum. Ben Tuğba Yürük. İl genelinde sıcaklık seviyesinde düşüş etkili oluyor ve özellikle de Silifke'de ve yine o bölgede fırtına beklentisi bildirildi. Bizler de buradan duyuralım. Özellikle denizde de açıkta da balıkçıların dikkat etmesi gerektiğini hatırlatalım. Mersin il ve ilçelerindeki hava durumu haberleriyle devam ediyoruz. İl genelinde sıcaklık seviyesi en yüksek 18 derecede kısmen güneşli olacak. Gece çoğunlukla açık 9, yarınsa 17 derecede kısmen güneşli geçecek. Ve sıcaklık etkisi ilçelerde Anamur'da gün içerisinde en yüksek 20 derecede aralıklı olarak bulutlu ve güneşli olacak. Gece saatlerinde 5, yarınsa yer yer sağanak yağışlı 19 derecede olacağı tahmin ediliyor. Ve sıcaklık etkisi gün içerisinde Aydıncık'ta en yüksek 18 derecede olacak. Gece saatlerinde 4, yarınsa sıcaklık etkisini 16 derecede hissettirecek, zaman zaman çisenti etkisini sürdürüyor. Ve Bozyazı'da sıcaklık en yüksek 20 derecede olacak. Gece saatlerinde 5, yarınsa 19 derecede yer yer sağanak yağışlı geçecek.
Ve sıcaklık etkisi Mut'ta gün içerisinde en yüksek 19 derecede olacak. Gece 2, yarınsa 18 derecede kısmen güneşli geçecek. Sıcaklık seviyesi Gülnar'da gün içerisinde çok bulutlu genellikle ve en yüksek sıcaklık 16 derecede. Gece saatlerinde 4, yarınsa sıcaklık 15 derecede yer yer sağanak yağışlı olacak. Ve Silifke'de gün içerisindeki sıcaklık en yüksek 19 derecede, gece 8, yarınsa 18 derecede yer yer sağanak yağışlı geçecek. Sıcaklık seviyesi Erdemli'de gün içerisinde en yüksek 18 derecede, gece 10, yarınsa sıcaklık kısmen güneşli 17 derecede olacak. Ve sıcaklık seviyesi Tarsus'ta en yüksek 18 derecede, gece saatlerinde 9, yarınsa kısmen güneşli 17 derecede olacağı tahmin ediliyor. Ve sıcaklık etkisi en soğuk ilçelerimizden olan Çamlıyayla'da gün içerisinde 10 derecede olacak. Gece saatlerinde 1 derecede, yarınsa sıcaklık yağmur geçişleriyle beraber 7 derecede olacağı tahmin ediliyor. Mersin il ve ilçelerimizdeki hava durumu haberlerini aktardım. Gelişme haberlerinde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.